T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'ta yer alan Uşakspor, Etimesgut Belediyespor karşılaşmasında bir bir berabere kaldı.
F M Beton katkılarıyla spor haberleri.
Karşılaşma sonrası bin dokuz yüz altmış yedi Uşaksporlar Derneği Başkanı Argan Arıcak ve Aşigolar Uğur T V mikrofonlarına karşılaşmayı değerlendirdi.
Bu karşılaşmayı hakikaten kazanmak istiyorduk. Seyircimiz de bu maça çok önem verdi. Tüm Aşigo kardeşlerime teşekkür ediyorum. Stadı doldurdu. Yani şu maçı alsak çok önemli bir iki puan kaybettik. Ama çocukların mücadelesinden, bir değişiklikten, bir değişimden dolayı taraftar memnun. Yalnız buradan yönetime sesleniyorum. Bu takımın bir orta saha bir de mutlak şekilde forvete ihtiyacı var. Yani bunları alırsak önümüz biraz daha iyi olur. Herkese, gelen arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Peki ara dönemde yedi transfer oldu biliyorsun başkanım. Takıma ne gibi etkileri olmuş? Sence gözle görülebilir bir etki var mıydı transferlerde?
Tabii transferler bayağı etki etti. Ee, güzel defansta oynayan arkadaşlarımızı beğendik. Kalecimizi beğendik. Ama yine tekrar ediyorum. Yani burada bir, bir puana şu anda üzülüyoruz. Bunun devamını gelmesi için kalan on yedi maçta bizim mutlak surette e, gol atacak oyuncuya ihtiyacımız var. Golcü sıkıntımız var. Bunun için yönetime söylüyorum. Bir orta saha bir golcü lazım bize.
Peki düşme potasındayız. Sence Uşakspor bu sezon ligde kalır mı?
Gerekli transferler yapılırsa bu seyirciyle kalır.
İyi pas yaptık ama sonuca gidecek oyuncu yok bence takımda. Sonuca gidemedik.
Son dönemde yedi tane transfer oldu. Takıma yeni katılanlar var. Bununla ilgili takımda bir gelişme gördünüz mü?
Yani ilk ilk yarıya göre daha iyi bir takım vardı bence de. Transferler olumlu yansımış gibi görünüyor. Yarıştığımız takımları yenersek, üsttekilerden de birkaçını içeride yenersek düşeceğimizi çok düşünmüyorum.
Valla takım iyi olacak, daha da iyi olacak. E, forvetimiz sonradan girdi. E, çok iyi bir forvet. E, bu takımın iyi olacağına inanıyorum. Bu takım daha da e, oturacak, daha da iyi olacak diye düşünüyorum. E, bundan sonraki maçlar inşallah üç puana döneriz yani.
Peki düşme potasındayız. Bu sezon kalır mıyız ligde?
Ben e, kalacağımıza kesinlikle inanıyorum. Düşmeyeceğiz. Bu takım düşmez.
Bu takım bu şekilde oynamaya devam ederse hiçbir şekilde galibiyet alamaz. Forvet hattı zayıf. Yeni transferlerden umduğumuzu yakalayamadık. Yaşasın taraftar. Yeni transferlerden ben en çok dokuz numarayı beğendim. Hoca da onu sonradan oyuna aldı. Eğer bu takım inanırsa küme düşmez. Aşigolar desteğini kesmesin. Hiçbir şekilde. Aş aş aş. Ki ki ki.
Ee, bir dokunuş olmuş ama orta sahaya ve forvete yine lazım.
Peki düşme potasındayız. Bu sezon ligde kalır mıyız?
İnşallah kalırız. Uşak bunu hak ediyor ama taraftar da sahip çıkıyor. İnşallah iyi olur.
Sıfır olsun bizim olsun dedik. Bir bir oldu. Yapacak bir şey yok yani. Valla ilk yarıya göre transferleri sağlam yapmışlar. İnşallah devamı gelir. Ha- Haaland'a benzeyen biri var. Efecan Mertoz. Onu bayağı sevdim. Defans bayağı sağlamlaşmış. Pozisyon vermedik. İnşallah kalırız. Bu gidişle belli olmaz da kalırız inşallah.
Abi takım e, daha da güzelleşmeye başlamış. Stoperlerimiz iyi. Ama sağlam bir orta sahaya ihtiyacımız var. Bir tane de sağlam forvetim, forvet istiyoruz kardeşim yönetimden.
Golcü ihtiyacımız var. Allah'ın izniyle biz düşmeyeceğiz. Uşakspor düşmeyecek. Takımımız güzele gidiyor yani.
Uşakspor Teknik Direktörü Ceyhun Müderrisoğlu karşılaşmayı değerlendirirken takımın eksikleriyle ilgili en kısa sürede müdahale edeceklerini söyledi.
İlk yarı itibariyle oyunun kontrolü tamamen bizdeydi. Rakip de oyunu kendi yer alanında kabul etti. Ee, bizim bir iki tane net pozisyonumuz oldu. İlk yarı değerlendirmek, bir tanesini kaleci kurtardı, bir tanesini son anda yetişemedik. İlk yarı açısından bizim adımıza iyi bir görüntü verdik. Ee, yeni gelen transferler zaten Cengiz'le Mete fiziksel olarak iyiydi. Sonradan katılanlar işte Doğan, Volkan, Efecan, onlar da yavaş yavaş toparlayacak. Birkaç tane daha transferimiz var. Onlar da antrenman e, seviyesini yukarı çektiğimiz zaman daha çok katkı sağlayacaklar. İkinci yarı sadece şu, şundan çekiniyorduk. Maalesef korktuğumuz da başımıza geldi. Rakip takım beraberliğe razı bir oyun oynadı ama kontrataklarda e, skor arayacaktı ve ikinci yarının başında hemen çok basit bir e, gol yedik. Orada hani sayısal olarak da e, fazlaydık ama arka direkte oyuncuyu resmen unuttuk ve e, gol yedik. Ondan sonra rakip tabii çok zamana oynadı. Serbest vuruştan attığımız golle durumu bir bire getirdik. Cengiz'in attığı golle. Sonra tekrar saldırdık. Yine pozisyonlar, bir tane kalecileri çok iyi çıkarttı Efecan'ın vuruşunu. Yani şu an fiziksel olarak tam istediğimiz seviyede değiliz. Yani biz istiyorduk ki bugün sahamızda üç puan, dışarıda ne kadar puan alabilirsek alalım. Çünkü bundan sonraki süreç daha zorlu geçecek. Bunun bilincindeyiz. E, oyuncularımı mücadelelerinden dolayı tebrik ettim. Artık bu maç geçti. E, olumlusuyla, olumlu yönleriyle değerlendirip önümüzdeki Kastamonu maçına bakacağız.
Peki hocam, taraftarlar orta sahada ve forvet konusunda eksik olduğunu düşünüyor. Bununla ilgili bir hamleniz olacak mı?
Ya bizim, yani şöyle söyleyeyim, ofansif anlamda bir tane daha kesin oyuncu almamız lazım. Yani biraz üretkenlik açısından sıkıntı yaşıyoruz.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.